Yüzlerce marka, binlerce ürün, lezzeti, hizmeti Sepaş'ta gör.
Efendim, kaliteli, ucuz et sizde. Bununla ilgili izleyicilerimize neler söyleyeceksiniz?
Yani etlerimiz çok güzel.
Helal tabii ki çok önemli.
Helal tabii, helal kesim. Kendimiz kesiyoruz. Yani karente, yani İslam usullerine göre. Yani çok taze, günlük taze etlerimiz, buyursunlar gelsinler. Yani bir görsünler, memnun kalacaklar.
Ve şu sözü de veriyorsunuz değerli izleyicilerimiz. İsterlerse hangi izleyicimiz kesim gününde sizde gelebiliyorlar.
Tabii oraya geliyor, kesimhanemizi görüyor. Biz onlara 100 euro Gutschein veriyoruz. Yani süper.
Daha ne olsun. Vallahi süper.
Yani herkes buyursun gelsin. İsteyenler görebilir yani. Adresi veririz. Giderler oraya kesimhaneye.
Yani biz kendimize bu kadar güveniyoruz diyorsunuz.
Evet. Tabii tabii tabii.
Efendim, Sepaş'ta her çarşamba balık var.
Taze balık.
Taze balık.
Evet. Her çarşamba.
Her çeşit.
Evet, her çeşit var.
Peki ısmarlayabiliyor muyuz istediğimiz balığı?
Tabii siparişte alıyoruz.
Sipariş onu alıyorsunuz.
Evet.
Son olarak neler söyleyeceksiniz izleyicilerimize efendim?
Çok sağ olun. Teşekkürler. Yani herkesi bekliyoruz. Ucuz. Yani tek market. Viyana dışında Leobersdorf'ta. Yani kendimize güveniyoruz, evet.
Ve 14 şubesiyle.
Niederösterreich'te tek market. Yani Viyana'da var marketlerimiz. Yani
Ama şunu buradan belirtelim izleyicilerimize. 14 tane şubeyle Avusturya'da hizmet ediyorsunuz efendim.
evet, evet. Evet. Yani yenileri de gelecek.
Sevgili Avusturya Günlüğü izleyicilerimiz, taktım sepeti koluma, çıktım ben yollara. Evet, size ne anlatacağım şimdi? Çok önemli şeyler anlatacağım. Hanımlar için, bizler için, kahvaltımız için çok önemli. Peynir değerli izleyicilerimiz, kaliteli olması, ucuz olması, tadı damağımızda kalması. Efendim daha neler neler var da ben daha fazlasını anlatmayacağım. Sepetim doldu, ağırlaştı. Şimdilik bu kadar. Gelin görün efendim. Sepaş'ta ucuz, kaliteli peynir sadece 1,99.
Binlerce ürün, lezzeti, hizmeti Sepaş'ta görün.